Hepinize merhabalar gençler. Bugün sizinle birlikte Harry Kane nasıl yüz olur deneyeceğiz. Hemen buradan giriyoruz. Kadroyu zaten göstermiştim bir önceki videoda. Burada Harry Kane'imiz 100 gördüğünüz gibi. Ben de ilk başta tereddüt etmiştim. Arkadaşlar, sizde kimmiş varsa 99 şurada. Kimmiş bir de Rashford'u kadroya, mesela kadrodan çıkartayım 2 dakika. Rashford'da Kimmich'i çıkartayım. Rashford'u buraya alayım. Kimmich'i de buraya alırsak hemen görüyorsunuz 98'e düşüyor. Kimmich, Rashford'u çekelim. Kimin yerine? Bunun yerine çekecektik. Hemen düştü, değil mi? Arkadaşlar böyle nerede o? Kimi nerede? Kimmiş o adam? Kimmiş o adam? Ha, burada. Bunu da çektik mi 3100 ve Harry Kane'imiz 100 oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın.